Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda 10. sınıf soru bankamızın 216 ve 217. sayfalarında bulunan Deltoid Test 1'i çözeceğiz. Birinci soruda ABCD deltoidinde verilenlere göre ADC açısının kaça eşit olduğu sorulmuş. Arkadaşlar deltoidde AD ile AB kenarları ikiz, DC ve BC ikiz olduğuna göre C açısının DCA açısının 25 derece, CAB açısının da 45 derece olması gerekir. Şimdi buraya göre o zaman ADC üçgenine baktığımızda 45 ile 25'i topladığımızda 70 derece olacak. 180'den 70'i çıkardığımızda da x'i buluruz ki buradan x eşittir 110 derece olur. Doğru cevap C şıkkı. İkinci soruda ABCD deltoidinde verilenlere göre x uzunluğunun kaç birim olduğu sorulmuş. Arkadaşlar burada ikiz olan kenarlar AD ile AB ve DC uzunluğuyla BC uzunluğu. O zaman BC uzunluğu 8 ise DC'nin 8 olması için EC'ye 6 kalmalı. Diğer taraftan deltoidin köşegenlerinin dik kesiştiğini biliyoruz. Şöyle DB köşegenini çizecek olursak aradaki açı 90 derece olacak ve ikiz kenarların arasından çizilen köşegenin de yine açıortay olduğunu biliyoruz. Şunlar birbirlerine eşit olacaklar. Şimdi EBC üçgenine bakalım. EBC üçgeninde EC kenarı 6 birim ve BC kenarı 8 birim. Açıortayda biliyoruz kollar oranı tabanlar oranına eşittir. 6'ya 8 oranı var. 6 ile 8'i sadeleştirdiğimizde 2 ile 3'e 4 olur. Yani biz buradaki x dediğimiz uzunluğa 3K dersek FB uzunluğunun 4K olması gerektiğini söyleyebiliriz. BE'nin 7 birim olduğunu söylemiş arkadaşlar. BE toplamda 7K kadar. Bu 7K 7'ye eşit olduğuna göre buradan K eşittir 1 olur. Soru bize x'i sormuş, yani 3K sorulmuş. K yerine 1 yazdığımızda aradığımız cevap 3 olacak. Üçüncü soruda verilen ABCD deltoidinde AB ve AD birbirlerine eşit. BC uzunluğuyla da DC uzunluğu eşit verilmiş. X'in kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar deltoidlerde ikiz olmayan kenarlar arasında kalan açılar birbirine eşittir. AB ile BC ikiz olmayan kenarlar olduğuna göre aralarındaki açı x ise aynı şekilde AD ile DC eşit olmadığı için bunlar arasındaki açının da x olması gerekir. Toplamda iç açılar toplamı 360 derece olması lazım. Sonuçta bu bir dörtgen olduğu için açılar toplamı 360 olacak. 70 ile 30'u topladığımızda 100 yapar. Buraya 360 olması için 2x eklememiz gerekecek. 100 artı 2x eşittir 360. Buradan 2x eşittir 260. X eşittir 130 derece olur. Doğru cevap E şıkkı.
Dördüncü soruda ABCD deltoidinde AD uzunluğu 8 kök 2, dolayısıyla AB uzunluğu da 8 kök 2 olacak. Bizden BC uzunluğu istenmiş. Arkadaşlar DB köşegenini çizdiğimiz zaman ABD üçgeninin 45 45 90 üçgeni olduğu dikkatimizi çekiyor. 90'ın karşısı 45'in karşısının kök 2 katıdır. 8 kök 2'nin kök 2 katı 16 yapar. Dikkat ederseniz DC ile de BC eşit. Buradan o zaman aradaki açı 60 derece ise diğer açılarında 60'ar derece olduğunu, dolayısıyla DBC üçgeninin bir eşkenar üçgeni olduğunu görüyoruz. O halde DC ve BC uzunlukları da 16 birim olmalı. Doğru cevap C şıkkı. Beşinci soruda ABCD deltoidinde verilenlere göre x'in kaç olduğu sorulmuş. Yine arkadaşlar AD uzunluğuyla AB eşit. Öyleyse BC uzunluğuyla DC uzunluğu eşittir. İkiz olmayan kenarlar arasında kalan açılar eşitti. Yani o zaman burada D açısıyla B açısının tamamı eşit olmak zorunda. Şimdi ben bu açılara şöyle alfa alfa şeklinde isimlendirme yapacak olursam B açısı 2 alfa olduğu için D açısı da 2 alfa olmalı. Aynı zamanda EBC üçgenine dikkat edelim. Üçgenlerde iki iç açının toplamı üçüncü açının dışına eşittir. O zaman burada şu 1 alfa ile 40'ın toplamının x'e eşit olduğunu söyleyebiliriz. X'in yerine alfa artı 40 yazabiliriz. Şimdi arkadaşlar büyük üçgene, büyük dörtgene bakalım ABCD deltoidine. 120 derece burada var, 40 derece burada. Toplam 160 yaptı. Buna 2 alfa, 2 alfa da buradan 4 alfa eklediğimizde 360'ı elde etmiş olacağız. 160'ı eşitliğin sağına gönderelim. 200 kalır. 4'e böldüğümüzde alfa eşittir 50 olur. Şimdi soru bana x'i sormuş. Yani alfa artı 40'ı soruyor. Alfa gördüğüm yere 50 yazarsam 50 artı 40'tan doğru cevap 90 derece olacak. 6. soruda ABCD deltoidinde verilenlere göre BD köşegeninin kaç birim olduğu sorulmuş. Arkadaşlar şu AC köşegenini çizelim. Deltoidin köşegenlerinin dik kesiştiğini biliyoruz. Ve ADC üçgeni bir dik üçgen olduğundan dik kenarlar 12 ve 16 birimse hipotenüs özel üçgenden 20 birim olarak bulunur. Deltoidin alanını köşegenler çarpımının yarısı formülüyle hesaplayabiliyoruz. Köşegenlerden biri 20, diğeri BD uzunluğu. Bu ikisini çarpıp 2'ye bölersek deltoidin alanını buluyoruz. Deltoid aynı zamanda iki tane üçgenden oluşuyor. O zaman şu üstteki üçgenin alanı alttaki ile eş olduğuna göre üstteki üçgenin alanını bulup 2 ile çarpmamız alanı bulmamız için yeterlidir. Bu da 2 çarpı 12 çarpı 16 bölü 2 olacak. Buradan şu bölü 2'leri yok edelim. 2 ile 20'yi sadeleştirirsek 10. Buradan da BD uzunluğu arkadaşlar 12 ile 16'yı çarparsak 192. Bunu da BD'nin katsayısındaki 10'a bölersek doğru cevap 19 bölü 19,2 olur. C şıkkı doğru cevabımız olacak.
7. soruda ABCD dik yamuğunda x'in kaç birim olduğu sorulmuş. Burada şu dikkatimizi çekmeli. DC uzunluğuyla CE eşit, AD uzunluğuyla da AE eşit. O zaman bunlar ikizkenar üçgenlerden oluştuğu için AECD'nin deltoid olduğunu söyleyebiliriz. Deltoid'de köşegenin birinin o ikizkenarlar arasından çizilen köşegenin açıortay olduğunu biliyoruz. O halde 45'e 45 olarak bölecek bu AC köşegeni C açısını, aynı zamanda A açısını da eşit iki parçaya böldüğünü söyleyebiliriz. O zaman CAB üçgenine dikkat edecek olursak A açısının tamamının da 45 derece olduğunu söyleyebiliriz. CB uzunluğu 8 olduğuna göre AB uzunluğu da 8 olmalı. Soru bizden AE'yi istemiş. Burada arkadaşlar ABE üçgenine bakalım. Dik kenarlardan biri 6, diğeri 8 olduğuna göre hipotenüs 6, 8, 10 üçgeninden 10 birim olarak bulunur. Doğru cevap D şıkkı. 8. soruda ABCD deltoidinde EFK bulundukları kenarların orta noktaları EF 5, FK 13 birim verilmiş ve bizden AC uzunluğu istenmiş. Bakın burada E ve K noktalarını birleştirecek olursam eğer EK'nın AC'ye paralel olduğunu söyleyebilirim. Çünkü E noktası kendi bulunduğu kenarın orta noktası, K da kendi bulunduğu kenarın orta noktası olduğuna göre EK AC'nin orta tabanıdır. EF uzunluğunu 5 birim vermiş. FK uzunluğu da 13 birim olduğuna göre burada tabi paralellikten yola çıkarak arkadaşlar E açısının 90 derece olduğunu da görmemiz lazım. Bunun nedeni şu: DB deltoidin bir köşegeni ve deltoidde köşegenlerin dik kesiştiğini biliyorum. Karşılıklı kenarlar paralel olduğundan E açısı da 90 derece olur. O zaman içini taradığımız üçgene bakarsak bu üçgenin 5, 12, 13 üçgeninden 12 birim EK uzunluğunun 12 birim olduğunu söylerim. Orta taban olduğundan da AC uzunluğu 12'nin 2 katına yani 24'e eşit olmalı. Doğru cevap C şıkkı. 9. soruda ABCD deltoidinde verilenlere göre EF X kaç birimdir? AB uzunluğu 10 birim, AE 5 birim ve EB'yi de 6 birim vermiş. Şimdi deltoidde değerli arkadaşlar AB 10 birimse AD uzunluğu da 10 birim olacak. O halde ED 5 birim olmalı. Yani E noktası bulunduğu kenarın orta noktası. AC köşegense bu ikiz kenarların arasından çizilen köşegen olduğu için açıortay olmak zorunda. Şimdi EAB üçgenine dikkat edelim. Açıortay kuralını hatırlayalım. Açıortayın kolları arasındaki oran tabanlar arasındaki orana eşittir. Kollarda 1K'ya 2K oranı var. 5'e 10 olduğu için 1'e 2 oranı. O zaman 5'in gördüğü taban 1x ise 10'un gördüğü taban 2x'tir. Toplamda EB uzunluğu 3x ve bize 6 birim olarak verilmiş. X buradan 2 birim olmalı. Doğru cevap B şıkkı olacak. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.